Şöyle bir sorumuz var. Yamuklardan birinin orta tabanı istemiş ve yamuğumuz ikizkenar yamuk. Buradaki açımıza alfa dersem burası da alfadır. Bu alfa yöndeş açıdan buraya geldi. Yine buradaki açımız alfa, burası da alfa. Dikkat edin, alfanın karşısı yedi şu üçgende. Alfanın karşısı on yedi, alfanın karşısı burada da on üç. Demek ki bunlar benzer üçgen. O halde doksanın karşısı yedi K, doksanın karşısı on yedi K ve buradaki doksanın karşısı da on üç K'ya eşittir. Bu on üç K'yı alıp buraya yerleştirelim. Burası on üç K oldu. İkizkenar üçgende, ikizkenar yamukta tepelerden eğer tabana dikme indirirsek burası yedi K oldu. O halde burası beş K'ya beş K kaldı. beş K on üç K, burası on iki K'ya eşittir. on iki K'da dikkat edin on üçe eşit. Yani şu anda on iki K değerimiz on üç. Yamuklardan birinin orta tabanı. Orta taban alt taban artı üst taban bölü iki, yani on iki K'ya eşittir. Bu durumda orta tabanımız on üç olacaktır.